Dördüncü söz Karaman Milletvekili Selman Oğuzhan Eser'e aittir. Sayın Eser, buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, Nükleer Düzenleme Kurumu'nun bütçesi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında dün burada kürsüde konuşma yaparken rahatsızlanan değerli milletvekilimiz Hasan Bitmez için acil şifalar diliyorum. Değerli milletvekilleri, bilindiği gibi ülkelerin ekonomik büyüme ve kalkınmalarında temel gereksinimlerinden en önemlisi enerjidir. Dünyada artan nüfusa bağlı olarak artırılan üretim kapasiteleri, sanayileşme ve teknolojik gelişmeler küresel enerji talebini de artırmaktadır. Geçmişten günümüze kadar biyokütle ve büyük oranda fosil yakıtlar enerji üretiminde dünyanın en önemli kaynakları olmuştur. Bununla birlikte fosil yakıtların çevre üzerindeki olumsuz etkileri ve bu kaynakların çoğunlukla politik sebeplerden dolayı meydana gelen fiyat dalgalanmaları nedeniyle sürdürülebilir enerji arzına olan ihtiyaçları ülkeleri alternatif çevre dostu enerji kaynaklarına yönelmesine sebep olmuştur. Değerli milletvekilleri, fosil yakıtlarla kıyaslandığında düşük seviyede sera gazı salınımı, yakıt maliyetlerinin toplam maliyetin küçük bir kısmını oluşturması, uranyum arzının bol ve daha güvenli olması nedenleriyle nükleer enerji seçeneği ülkelere kayda değer bir alternatif olmaktadır. Bu bağlamda dünya üzerinde şu an 93'ü ABD, 55 Çin, 56 Fransa, 33 Japonya, 37 Rusya, 15 Ukrayna ve diğer 33 ülkede toplam işletme halinde 437 nükleer reaktör bulunmaktadır. Dünyada Türkiye'deki 4 de dahil toplam 58 adet inşaat halinde reaktör bulunmaktadır. Toplam enerji ihtiyacının ABD, İspanya, Rusya ve Romanya %20'sini, Fransa %63, Ukrayna %55, Bulgaristan, Çek Cumhuriyeti, İsviçre ve Finlandiya %35, Güney Kore, İsveç, Ermenistan ise %30'unu nükleer santrallerden karşılamaktadır. Dünya üzerinde hal böyleyken enerjide dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak için hızla tamamlanan yenilenebilir enerji kaynaklarının yanında yapımına başlanan Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşaatının tamamlanmasıyla ülkemizde toplam enerji ihtiyacının %10'u karşılanacaktır. Cumhuriyet tarihimizin öylesine büyük ve stratejik öneme sahip yatırımlarını bile sözde çevreci eylemlerle, siyasi söylemlerle sabote edilmeye çalışıldığını hep birlikte gördük.
Barışçıl çözümler üretmek yerine iki komşu ülke arasında çıkan savaşın ilk haftasında S-400'lerden kurtulup henüz inşaat halindeki nükleer santralin millileştirilmesi gerektiğini söyleyenleri de hayretle izledik. Değerli milletvekilleri, ülkemiz için böylesine önemli bir yatırımın yer seçiminden başlayarak yapımındaki tüm aşamaları işletmeye alınmasından faaliyetinin sonuna kadar Nükleer Düzenleme Kurumu'nun denetimine tabidir. Akkuyu sahasındaki faaliyetlere yönelik 35, Rusya'da imalatı devam eden ekipmanlara yönelik 19 denetim görevlisi yerleşik olarak çalışmaktadır. Akkuyu projesindeki ilerlemelerle orantılı olarak 2024 yılında 66 denetim görevlisinin daha görevlendirilmesi planlanmaktadır. Bununla birlikte kurumun yetkilendirme, değerlendirme ve denetim faaliyetlerinin desteklenmesine yönelik olarak yerli ve yabancı uzmanlardan teknik destek hizmeti alınmaktadır. Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde batımızda Ege Denizi'ndeki karasuları ve kıta sahanlığından doğan egemenlik haklarımızı savunurken bir yandan kuzeyimizde Rusya-Ukrayna savaşının müzakere süreçlerini yürütüp doğuda işgal altındaki Karabağ topraklarını kurtarıp güneyimizde Irak ve Suriye'de terör yuvalarını bozmaya, Doğu Akdeniz'de mavi vatanımızın sınırlarını çizip bir yandan da içerideki bölücü teröristlerin kökünü kazıyıp bir yandan ülkemizde yaşanan seller, yangınlarla mücadele edip depremlerin yaralarını sarıp şehirler kurarken bir yandan da sosyal devlet anlayışıyla
Sayın Eser, lütfen tamamlayın.
yangınlarla mücadele edip depremlerin yaralarını sararken bir yandan da sosyal devlet anlayışıyla her bir vatandaşımızın yanında olmaya devam etmekteyiz. Tüm bunlarla birlikte her alanda tam bağımsız Türkiye'nin inşası için başta enerji ihtiyacı olmak üzere gerekli bütün adımları atarak bölgesel gücün ötesinde dünyanın her yerinde barış ve huzurun tesisi için var olan küresel güç olmaya devam edeceğiz. Son olarak Filistin'de yaşanan acılara dair söylenecek sözlerin tükendiğini, artık bu saatten sonra işgalcilerin saldırıları dursa bile şehit annelerin ve şehit bebeklerin üzerine intikam yeminleri ettiğimizin bilinmesini isteriz. Allah zalimlerin belasını Türk milletinin elinden versin. Kurum bütçesinin hayırlı olmasını diliyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Eser, teşekkür ediyorum.